Mr. Wilson!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evden değil yoldan sesleniyorum. Aslında daha yola çıkmadım. Arabadayım, hani hazırlığımı yaptım. Bugün NovaRock Festivali'ne gidiyorum. Belki de duymuşsunuzdur önceden, hani rock müzik dinleyenlerin, ilgisi olanların duyduğu bir festivaldir. Avusturya'nın en büyük rock festivali. 4 gün sürüyor ve hani benim de küçüklüğümden beri dinlediğim, sevdiğim grupların olduğu bir festival. Önceden hiç gitmedim. İlk defa gideceğim. İşte çadırımı aldım, eşyalarım arkada, biraz onları da gösteririm sonrasında. Çadırı kuracağım ve hani 4 günlük bir festivalden size de artık yaşadığımı, orada yaşananları ve ortamı göstermeye çalışacağım. Yolda da konuşmaya devam edebiliriz belki, kamera düşmezse tabii. Aynen, sıkıntı yok. Şu an için sıkıntı yok. Ya festivalde birkaç sevdiğim grup var benim özellikle. Hani tabii birçok grup var. Hani buraya bir yere eklerim festivalde çıkan grupları. Ama benim hani en çok beğendiğim ve gençliğimde, yani üniversiteye başlamadan önce lise hatta ortaokul zamanlarında dinlediğim Slipknot var, Dream Theater var, Korn var ve LinkinPark var. Hani aslında bu dörtlü için gidiyorum ve bu dördü de farklı günde çıkıyorlar. Hani o açıdan da benim için festivalin sıkıcı olmaması açısından güzel olacak. Yani her gün beklediğim bir grup var aslında. Tabii yeni şeyler de dinlemiş olacağım. Hani şu an yeni piyasaya çıkmış bazı gruplar var, popüler, benim hiç bilmediğim. Hani onları da tanımış olmak açısından iyi olacak yani. Birkaç tane eksiğim var. Onları tamamlayacağım önce. Bir Decathlon'a gidip çadır malzemesi, yani çadır malzemesi derken çadırım var zaten. Ama çadırın içinde sermek için bir bez almam gerekiyor. Onun dışında çok da bir eksiğim yok. Yani dediğim gibi birkaç eksiğim var. Onları tamamlayacağım. Hani kampta kullanmak için bir yastığa ihtiyacım var. İşte ufak tefek ekipmanlar, işte terliğim yok, <laughs> terlik falan alacağım. Onlar için Decathlon'a gidiyorum. Hani kamp alanı da saat 12 gibi açılıyor. Yani bugün aslında festivalden bir önceki gün, yani buraya bugüne de aslında zero day diyorlar. Yani sıfırıncı gün. Festivalin birinci gününden bir gün önce hani insanlar gelsin, kamp eşyalarını kursun, hazırlığını yapsın. Hani ilk günde kısa bir parti oluyor. Yani parti demeyeyim de hani eğlence, millet birbirleriyle kaynaşsın, en azından o günü boş geçmesin diye yine bir etkinlik yapılıyor. Ama asıl amaç hani bir gün önceden gidip hazırlığınızı yapıp orada yerleşmenizi tamamlamak. Hani ben de o yüzden bir gün önceden yola çıktım. Hani bugün hazırlığımızı tamamlarsak yarın ve ondan sonraki günlerde hani en azından çadır mıdır, işte kalacak yer, eşyaların taşınması, onlarla uğraşmayacağım.
Bu gittiğimiz yer de aslında Avusturya'nın tam Macaristan sınırında. Viyana'ya bir saat kilometre, yani bir saat. <laughs> Viyana'ya bir saat uzaklıkta bir yer. Aslında mesafe çok fazla olmadığı için insanlar Viyana'da kalıp akşamları da gelebiliyor. Sadece parti başladığı zaman, yani daha doğrusu müzik ve konser 4'te başlıyor sanırım. 4, akşamüstü 4'te. Yani 4'ten itibaren geliyorlar. Akşam da son trenle 1'de, 1.30'da hani dönüp Viyana'da da kalanlar oluyor. Hani tabii gidip çadırda kalmak zorunda değilsiniz. Tabii ki başka opsiyonlar da var. Hani VIP opsiyonlar, atıyorum karavanlar var, işte otelimsi yapılmış bu işte çöl oteli dediğimiz tarzda bir yapılar da var. Hani oralarda da kalabilirsiniz tabii ki. Ama tabii en uygun fiyat, hani bu 4 günlük festival için benim aldığım ücret, benim ödediğim ücret daha doğrusu 250 euro. Hani normalde günlük gelirseniz gün başına 100 euro vermeniz gerekiyor. Hani o açıdan baktığın zaman yani çok da pahalı değil. Yani normalde herhangi bir konsere gittiğin zaman Viyana'nın içinde hani tek bir club'da veya bir rock konserine gittiğin zaman zaten 75-100 euroları buluyor. Hani böyle NovaRock olduğu zaman hem festival ortamı farklı oluyor, hem festivalde çıkan konserde bulunan müzisyen sayısı da fazla oluyor. O açıdan düşündüğünüz zaman hani fiyat olarak da pahalı diyemeyeceğim. Ha, pahalı olan kısmı, hiçbir ekipmanınız yoksa benim gibi ilk defa bir festivale gidiyorsanız, ilk defa bir kamp yapma tecrübesi yaşayacaksanız hadi kamp malzemelerini almanız gerekiyor. Ya onu da buradaki en ucuz mağazadan temin ettim açıkçası. Hani çadır, büyük bir çadır aldım. 4 kişilik bir çadır. Yani sonra da belki başka zamanlarda kullanırım diye. Mesela ona 80 euro verdim. Yatak, şişme yatak aldım. O da aynı şekilde sonra kullanırım diye büyük bir yatak aldım. Ona da 40 euro verdim. Yani onun dışında ufak tefek şeyler, mesela bu soğuk tutmak için eşyaları, bu dondurucu değil de işte termos aldım. O da 10 euroydu mesela. Hani bir tane arkada belki görüyorsunuzdur, koltuk, sandalyemsi bir koltuk aldım. O da 16 euroydu. Hani totalde baktığınızda çok bir para da harcamış sayılmam herhalde ya. Çünkü bundan sonra da kullanılacak şeyler. Hani bir kere aldın bir daha almayacağın şeyler. Ha, belki baktık beğendik festivalleri, sürekli gitmeye başlarız. Hani o zaten çıkartır parasını diye düşünüyorum. Neyse, şimdi birazdan otobana çıkacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Yani almam gereken eksiklerimi tamamladıktan sonra belki artık son bir check yaptığım zaman size de gösteririm hani ne aldım, neler götürüyorum kampa. Siz de oradan bakarak hani listenizi tamamlayabilirsiniz. Belki de hani siz de kampa gidiyorsanız sizin için de bir fikir olur. Ne almam gerekir, ne etmem gerekir diye. Çünkü mesela ben kampa gitmeyi bilmediğim için, ilk defa gittiğim için açıkçası hani ne almam gerekiyor, ne taşımam gerekiyor bilmiyorum. Elektrik var mı bilmiyorum, su nasıl oluyor bilmiyorum. Hani sanıyorum ki ben orada her çadırın yanında bir tane elektrik prizi olacak. Kendimiz de direkt charge edeceğiz, kullanacağız falan. Hani öyle bir durum da yokmuş. Yani power bank, hatta büyük power station'lar kiralıyorlar. Hani onları da kiralayıp alabilirsiniz ya da kendinizin varsa götürebilirsiniz de bilmiyorum yani fiyat olarak nasıl bir fiyat o tarz bir şeyi almak, yani direkt satın almak. Ama tabii öyle bir power station aldığınız zaman kampta çok rahatsınız. Yani çadırınızdan çıkmadan her eşyanızı şarj edebiliyorsunuz. Bildiğiniz telefonlar falan 40 defa şarj olabiliyormuş. Hani 40 kere şarj etme şansınız olabiliyormuş. Hani öyle düşündüğünüz zaman, ama tabii benim gibi bilmiyorsanız bu tarz durumları, Bilmediğiniz zaman tabii mecburen araştırmanız gerekiyor. Ya arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Çadırın içinden bir video başlatayım dedim. Vallahi çadır kurması canımı çıkarttı. Size şöyle göstereyim ortamı. Şöyle bakarsanız her taraf kamp. Merhaba arkadaşlar, evden çıktıktan sonra video çekmeye fırsatım olmadı. Yollar inanılmaz kalabalıktı. Yani yolda hem polis kontrolleri, oradan geçiyorsun tekrar kamp kontrolleri, yani içeri bir şey sokarken denetimler vesaire. Hani nelerin olması gerektiğini, kampa girerken nelerin taşınması gerektiğiyle ilgili çekeceğim videoyu maalesef çekemedim. Hani burayı da açıkçası çok zor buldum. İnanılmaz bir kalabalık var. Hani dediğim gibi bugün aslında zero day, yani sıfırıncı gün. Yani birinci günden önceki gün aslında. Hani daha hiçbir sanatçı konser vermeyecek ama insanlar gelip işte kuruldu. Kendi burada müziklerini yapıyorlar, müzik dinliyorlar vesaire. Ben de çadırı erkenden kurayım diye iyi ki de bugün gelmişim. Çünkü çadırı kurmak inanılmaz zor bir şeymiş. Hiçbir tecrübem yoktu açıkçası. Burada yanımdaki iki tane, yani daha doğrusu bir çift bana yardımcı oldu çadırı kurmamda. Hani onlar olmasaydı akşam acaba arabada mı yatsam, yarın kurarım gibi bir düşünceye de almıştım. Şu an hani gün batımına birkaç saat var, 2 saat var. Hani tek başıma kurmaya çalışsaydım kesinlikle kuramazdım. Ama ortamı düşündüğün zaman hani yanımdakiler gördüler beni cebelleşiyor, yapamıyorum, çadırı kuramıyorum. Çünkü yani tek kişilik bir iş değil zaten. Yani birisi öbür taraftan tutarken diğeri de karşıdan tutması lazım ki aynı anda o deliklere çubukları geçirebilesin. Hani o yüzden hani tabii amatör olduğum için bir de aldığım çadır da 4 oda bir salon, 4 kişilik, hani hiç gerek yokmuş bu kadar büyük bir çadıra. Sağ olsunlar ama yardımcı oldular. Onlar sayesinde çadırı kurmuş oldum. Ama dediğim gibi yani bu akşam pek bir şey yok. Yarın akşam başlıyor konserler. Hani yine size oradan video çekip daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Aslında bildiğiniz bir tarla. Hani Avusturya'da genellikle yazın da olsa, kışın da olsa tarladaki otlar yeşil yeşil kalıyor. Aslında çimmiş gibi gözüküyor. Hani şöyle göstereyim size. Hani bildiğin çimenlik bir alanın üzerinde kurulmuş gibi duruyoruz. Ama aslında bildiğin tarlanın içindeyiz. Hani buraya gelirken de polis işte yolları kapatmış, şuradan geçin buradan geçin diye bizi tarla yollarına soktu. Hani bayağı bir çamurlu, tozlu, topraklı yollardan geçtik. Ve hani içeri girdikten sonra da buraya ulaşmak, yani şuralara bir yere koyarım haritasını. İnanılmaz bir çaba gerektiriyor. Hani festivale kamp yapmak için geliyorsanız kamp eşyalarınızı taşımak için kesinlikle bir araba, yani bir alışveriş arabası gibi bir araba almanız gerekiyor. Yani burada herkes de öyle arabalardan vardı. Bir tek bende yoktu. O yüzden 3 defa gittim arabaya. Eşyalarımın hepsini taşıdım geldim işte buz dondurucum falan vesaire. Çok yorucu oldu yani. En azından bir 3 kilometre bir mesafe var burasıyla. Yani 3 kilometre biraz abartı oldu. Ama 1,5-2 kilometrelik bir mesafe var buradan arabayı park ettiğimiz yer arasında. Bir de ayrıyetten yani kamp kurallarıyla alakalı burada işte ateş yakmak yasak, yemek yapmak yasak vesaire gibi kurallar da yazıyordu. Ben özel hiçbir şey getirmedim. Sadece kuru yiyebileceğim şeyleri getirdim. Ama millet bildiğin kamp ateşi kurmuş, kamp yapabiliyor. Neyse size bu dediğim arabaları da göstereyim. Bakın insanlar arabalarla geliyor. Yani kasa kasa bira almışlar yanlarına.
Ya adam nereden o 4, 24'ten 100 bira getirmiş yani. Bir de diğer bir konu su. Ben burada yani işte amatörlük, biraz da mallık diyeyim açıkçası. Hani burası sanki festival alanı, her yerde festivale özgü araç gereçler var yani. Elektriğimizi takacağız, suyumuzu dolduracağız, tuvaletimize hemen kapının önünde gireceğiz gibi. Yani tuvalete gitmek için 150-200 metre yürümem lazım. Su doldurmak için aynı şekilde. Bir duşa gireceksin, ne bileyim dişini fırçalayacaksın. Hepsi en azından bir yarım kilometre yol mesafede. Hani millet buraya getirmiş, litre litre sular almışlar. Yanlarına bakın, göstereyim şöyle. Şöyle bu şekilde su şişeleri almışlar. Yüzünü elini yıkamak için bir leğenimsi bir şey almış. Bu işler böyle yaşayarak öğreniliyor demek ki. Amatör kaldık. Yani mesela çadır kuruluyor. Çadırın yere çakılan şeyleri var. Çivi gibi şeyleri var. Onları nasıl çakacaksın? Ben dedim ki ya bir şekilde sokarız yerine. Zaten dün de yağmur yağdı, hallederiz. Öyle olmuyor yani. Yerler taş kaya, çekiçle vurmak gerekiyor. İşte sağdan çekiç al, soldan yardım al. Anca öyle çadırı kurabildim. Ama çadırdan memnunum. Çadır bayağı büyük. Yani içinde ayakta duramıyorum ama yine de bayağı bir alanım var. Şimdi bir de şişme yatak aldım. Yine o da benim işte elektrik her yerde olduğunu düşünerekten şişme yatak aldım. Şişiririm, onda uyurum diye düşündüm. Ama tabii şimdi elektrik yok. Elektrik bulmam lazım işte hava kararmadan ki yatağımı şişireyim, yatakta uyuyabileyim. Yoksa çimlerin üzerinde uyuyacağım. Bakalım. Selam arkadaşlar, size ikinci günden sesleniyorum. Ya sesim mesim de gitti, her şey gitti. Hiç uyuyamadım. İnanılmaz, bütün akşam müzik çaldı, insanlar geldi gitti, ışıklar yandı vesaire. Ve tabii alışık olmadığımız bir yerde yattığımız için tabii uyku biraz zor tuttu. Ama ondan da önemlisi inanılmaz bir soğuk vardı. Tabii ben bunları da planlamadığım için sanki yazlık bahçede uyuyormuş gibi şort tişörtle geldim. Hani şöyle içeriği de göstereyim. <laughs> Biraz dağınık ama şöyle bir şişme yatak var. Şişme yatakta yatıyordum ama hani akşam gece geç saatlerde hava eksi olmasa da 10 derecenin altına düştü. Yani baktım internetten de bayağı bir soğuk vardı. O yüzden hiç uyuyamadım. Yani bir saatte bir kalktım, elim ayağım dondu. Şimdi o yüzden gittim bir tane şundan aldım. Ne bu işte? Camping check. Ekstrem soğuklar için ideal değilmiş ama inşallah ekstrem soğuk olmaz yani. Şöyle bir uyuma için tulum. Benim de çadırı kurduğum yerin önünde şu an insanlar bu festivallere özgü bir oyun oynuyor. Size oyunu göstereyim.
İki taraf var. Ortada da şişe. Topla şişeyi vurmaya çalışıyorlar. Vururlarsa diğer taraf şişeyi alıp yerine koyana kadar kendi içkilerini içiyorlar. İlk içkiyi bitiren de bu sayede kazanıyor. Bakın vurdular. Hemen o sırada sağ taraf içmeye başlıyor. Şişeyi alıp yere koyan kişi yerine döndüğü zaman da bitiyor. Bakın içkiyi içti ve bitirdi. Hava da yağmurlu. Bakalım nasıl olacak. Normalde yağmur yoktu ama. Burada bütün sokaklarda, yani daha doğrusu bu kamp alanındaki sokaklarda bu oyun oynanıyor. Şöyle dışarı çıkıp biraz kamp alanında göstereyim size. Şu ileride de duşlar var. Burası da benim batakhane.
Five, then out. If you're 5, 5, 5, then out. If you're 5, 5, 5, then out. If you're 5, 5, 5, then out. <laughs> Mr. Wilson!
8, 7, 6, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar. Bugün festivalden 4 gün sonra anca videoyu kapatabiliyorum. Maalesef konser alanında veya kamp alanında telefonumu şarj edecek bile bir elektrik bulamadığım için hani videoların geri kalanını çekemedim. Yani aslında bu da tabii biraz benim amatörlüğüm ama yapacak bir şey yok. Hani umarım izlediğiniz kısımları beğenmişsinizdir. Şimdi daha yeni editi bitirdim. Hani bu müzikten hoşlanıyorsanız sizi gerçekten gitmenizi tavsiye edebileceğim bir festival. NovaRock Festivali Avusturya'da gerçekleşiyor. Hani festival tecrübesi edinmek için veya ilk defa festivale gidenler için de çok uygun bir yer. Benim ilk tecrübem olmasına rağmen hani arkadaşlardan duyduğum kadarıyla yok işte çok pis oluyor, hastalık kapılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Hani açıkçası ben pislikten hiçbir rahatsızlık duymadım. Yani banyolara girdiğiniz zaman, tuvaletlere girdiğiniz zaman gayet temizlerdi. Genel festival alanı da çok güzeldi. Hani festivalde tek herkesin şikayet ettiği bir şey vardı. Hani festivalde çok fazla kişi aynı anda o ortamda bulunduğu için hani çimlerin olmadığı yerlerde toz toprak kalkıyor. Hani bildiğin akşam öksürdüğün zaman toz toprak öksürüyorsun. Hani millet de o yüzden biraz maskemsi böyle gangsterlerin taktığı şekilde bandanaları ağzını burnunu kapatacak şekilde takıyorlardı. Ama onun dışında yani dört dörtlük bir festival. Gerçekten çok keyif aldım. İyi ki gitmişim dediğim bir festivaldi. Yani onun dışında ilk yani kendi arabasıyla gidecekler için de yani yollar biraz karışık. Ben yanlışlıkla festivalden çıktıktan sonra hani navigasyona bakıyorum. Benzin alacağım. İlk sağa gösteriyor. İlk sağa döndüm. Benzinliğe girdim. Geri dönüş yok ve direkt Macaristan sınırında olduğu için bu festival Macaristan'a yönlendirdi beni. Hani Macaristan'a girip Macaristan'dan çıkıp tekrar döndüm. Hani bu tarz şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Biraz yollar karışık. Yani Google Maps'ten baktığınız zaman da size doğru yolu göstermiyor. Çünkü bildiğin bir tarlanın ortasındasınız. Yani tarladaki yol Google Maps'te işaretli değil. Kendiniz bir şekilde bulmanız gerekiyor. Gece geç saatte bir de dönüyorsanız, yani ben son gün gece geç saatte döndüm. Hani yolu bulmakta çok zorlandım. Ki şansım hani o benzinlikten sonra Macaristan sınırına girince anladım nerede olduğumu. Sınırdan geri dönüp tekrar Avusturya'ya girdim. Videonun bazı bölümlerinde de görmüşsünüzdür izlediyseniz. Mosh pit dedikleri, yani herkesin birbirine Hurra diye girdiği alanlar oluyor. Onun dışında zaten aşırı kalabalıktan dolayı ezilme tehlikesi geçirenler de olmuş. Yani ben onları çok göremedim. Herhalde en ön taraflarda olanlardan dolayı. Birkaç defa konseri durdurup oradan işte birkaç insanı çıkartıp sonra tekrar başlattılar. Hani onun dışında organizasyon dört dörtlüktü. Yani hakkını veren bir festival. Herkese tavsiye ediyorum. İzlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın.